Selam arkadaşlar. Sizlere bugün Coinbiten borsasından bahsedeceğim. Tabii ki her zamanki gibi yapmamız gereken tek şartımız referans linkinden kayıt olmamız. Referans linkinden kayıt olduğunuz zaman arkadaşlar sizlere 5 dolarlık bir bonus veriyor. Bu bonusu da bakın size şimdi göstereceğim. Bitcoin kart olarak veriyor arkadaşlar. Bitcoin kart olarak. Şöyle baktığımızda bakın şöyle baktığımızda cüzdanım dediğimde bakın 6.30 dolar var şu an bende. Bitcoin kart olarak bakın şöyle 5.17 vermiş bana. 5.17 olarak veriyormuş. Tamam, doğrudur. Yani 5 dolar diyelim arkadaşlar biz buna. Basit bir işlemi var arkadaşlar. Şu anlık bir KYC istemiyor. KYC istemiyor. Bakın şöyle bir okursanız ne diyor? Birden fazla hesabınız varsa diyor, doğru önemli değil diyor. Hesabınızı doğrulamak için BNB yatırın diyor. Ben şu an BNB'mi de yatırdım. Hesabımı doğrulayacağım birazdan. Bakın arkadaşlar ne diyor? Ekim'de bonusunuzu alacaksınız diyor. Ve Ekim'de zaten listelenecek arkadaşlar. Birçok borsada diyor listelenecek diyor. Bakın burada da yazıyordu onlar. Birçok borsada diyor işlem görecek diyor. Birkaç gün sonra diyor. 3 Ekim'de falan diyor. Bakın burada borsalar yazıyor. Swap, Dex hepsi yazıyor arkadaşlar. Ethereum zinciri üzerinden tabii ki bu. Dediğim gibi arkadaşlar eğer yapmak isterseniz gayet basit. 10 Bitcoin kartla referans başına veriyor. Şu anlık bir KYC durumu yok. Ben KYC yapmadım zaten arkadaşlar dediğim gibi. Şu an aldım paramı, bekliyorum arkadaşlar. Bakın ben 7.54 dolar oldu şu an. Ben şu an bir ufak bir yatırım yaptım buraya arkadaşlar BNB olarak. BNB olarak bir yatırım yaptım. O yüzden bakın 2 dolarlık yani ufak bir yatırım yaptım. Ne olur ne olmaz yani param dursun. 2 dolar büyük bir para değil ama belki yatırım yaptığımdan dolayı bir şeyler olabilir diye bir para yatırdım ben buraya, ufak bir para. Dediğim gibi arkadaşlar yatırım istemiyor. Yatırımsız bir video. Her zaman olduğu gibi kimseye yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Bu borsaları alıp kenara atmak lazım arkadaşlar. Ne olacağı belli olmaz. 5 dolar da zaten güzel bir para yapıyor. 100 TL'ye yakın para yapıyor. Atın kenara dursun. Siz bilirsiniz tabii yani. Ben yalnızca paylaşıyorum. Kimseye de bir tavsiye vermiyorum buradan arkadaşlar. Şimdilik hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.